Abi merhaba, Ahmet Alper Kasap.
İYİ Parti'nin Tireli milletvekili aday adayımız.
Milletvekili aday adayıyım. Tireliyiz. Desteklerinizi beklerim.
Tek. Emmi. Al bak işte.
Selamünaleyküm.
Bizim memleketten, bizim memleketten milletvekili aday adayı getirdim.
Ahmet Alper Kasap. Ahmet Alper Kasap. Memnun oldum.
Tellemmem, tellemmemizden. Aynen. Hadi, hadi yapalım kardeşim.
Merhaba abi. Ahmet Alper Kasap.
Aynen.
Tireliyim. Milletvekili aday adayım. Desteklerinizi beklerim inşallah topraklarımız için. Hayırlısı olsun. Allah razı olsun.
İYİ Parti İzmir ikinci Bölge Milletvekili aday adayı Ahmet Alper Kasap, Küçük Menderes'teki İYİ Parti İlçe Başkanlığı ziyaretlerine Beydağ'dan başladı. Kasap, Beydağ'da İlçe Başkanı Yasin Kırmızı ve yönetimiyle bir araya geldi. Milletvekili aday adayı Ahmet Alper Kasap'a İYİ Parti Tire İlçe Başkanı Yüksel Şenyurt, Kadın Kolları Başkanı Ela Ekici, Gençlik Kolları Başkanı Ali Özer ve partililer eşlik etti. Beydağ İlçe Başkanlığı'nda bir araya gelen partililere hitaben konuşan Beydağ İYİ Parti İlçe Başkanı Yasin Kırmızı, tüm hayalinin Küçük Menderes Havzası'ndan birinin bölgeyi mecliste temsil etmesi olduğunu ifade ederek şunları kaydetti.
Sayın milletvekili adayımız hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Yıllarca e, hayalini kurduğumuz otuz beş yıl boyunca Küçük Menderes Havzası'ndan bir tane Allah'ın kulu bizi Ankara'da hayvanımızdan, toprağımızdan, insanımızdan anlayan biri Ankara'da bizi temsil etmemişti bu zamana kadar. Biz bu konuda Aytun Çıray Bey'i tenzih ediyoruz. Çünkü o çatı siyasetiyle ilgilenen, ülkemizin parlamenter sisteme geri dönüşüyle mücadele veren bir neferimiz.
Evet.
Fakat bizim memleketimizi, Küçük Menderes Havzamızı defaatle ve defalarca söyledik. Hastanemizden postanemize kadar dedik. Toprağımızdan yaprağımıza kadar, hayvanımızdan insanımıza kadar bütün sorunlarımızla ilgilenebilecek, bu hayali bizimle birlikte taşıyabilecek bir tane milletvekili adayımız olsun.
İYİ Parti İzmir ikinci Bölge Milletvekili aday adayı Ahmet Alper Kasap ise konuşmasında şunları belirtti.
Aynı duygulardayız. Ben böyle konuştuğum zaman öfkelisin Alper, Ahmet Alper Kasap öfkelisin, öfkeli adam yakışmıyor gibisinden konuşuyorlar. Biz öfkeli değiliz. Biz sadece zorumuza giden kelimeleri dillendirdiğimiz zaman biraz kırgın olduğumuz için sesimizi yükseltmek zorunda kalıyoruz. Onca yıldır topraklarımıza yatırım gelmiyor, vekil gelmiyor, danışan, müsteşar, kim olursa olsun devlet tarafından bir yetkili gelmediği için biz bu şekilde konuşuyoruz. Esasında çok sakin, esnaf insanlarız, imalatçıyız, halkımızı tanıyoruz, biliyoruz. Ben seni tebrik ediyorum başkanım. Benim duygularımla konuştuğun için, gönüldaş olduğumuz için aynı şeyleri paylaşıyoruz çünkü aynı sıkıntıları paylaşıyoruz. on dört yaşından beri imalattayım. on dört yaşından beri hayvancılıklarla, besiciliklerle, besicilikle uğraşan, tarımla uğraşan, Şahsiyetlerle, ablalarımla, abilerimle beraber hep bir iş, yani işbirliği içindeyim. Onların dertleri benim derdim. Benim sıkıntılarım onun sıkıntıları oluyor. Biz o yüzden birbirimizi çok iyi anlayabiliyoruz. Tarımsal sulamada büyük bir şekilde gerideyiz. Tarımsal sulama derken birçok tarımsal sulama çeşidi var. Özellikle kök sulama alanında yatırımlar ve teşvikler yaptırılmalı. Özellikle besicilik alanında teşviklere ihtiyacımız var. Özellikle gençlerimizin tekrar hazine arazileriyle beraber kendilerine pay biçilerek, yer verilerek, teşvik edilerek, destek verilerek gençlerimizin çiftçiliğe, hayvancılığa yapması, üretmemiz gerekiyor. Anaçlarımız üç dört seneden beri maliyetlerden dolayı sekiz lira yedi lira süt fiyatındayken on iki lira olmuş durumda. Birçok ablamız, teyzemiz, amcamız bu mesleği bırakmak üzere ve bıraktılar. Ama başka işleri olmadığı için gayret ediyorlar, devam ediyorlar ve sebat ediyorlar, bekliyorlar sabırla. Biz yapmak istediğimiz şey nedir başkanım? Biz bunları tekrar halkımıza, Küçük Menderes halkımıza, Ödemiş'tir, Bayındır, Kiraz, Beydağ, efendim Kemalpaşa ve çevremize bu yatırımları getirmek istiyoruz. Küçük Menderes Havzası bereketli olarak alüvyon bir e, yapıya sahip.
Bereketli.
Diğer esasında e, birçok bölgemize göre çok çok daha bereketli bir. Gidin Konya'nın havzasında, Konya'nın topraklarına bakın, bir e, bereketli topraklarımıza bakın. Orada bire iki, burada bire beş alıyoruz. Ama yatırımımız, teşviğimiz olmadığı için böyle mağdur kaldık. Sizi ben gönülden teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Destekleriniz ve katkılarınız için.
Hep beraberiz.
İYİ Parti Tire İlçe Başkanı Yüksel Şenyurt ise şöyle konuştu.
Çok kıymetli Beydağ İlçe Başkanım ve ilçe yöneticilerim. Bizleri ağırladığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ben Tire İlçe Başkanı olarak biz de yıllardır hep Küçük Menderes'ten mutlaka bir milletvekili adayımız olsun. O, çünkü bizim Küçük Menderes Havzası'nda otuz beş yıldır bir belediye şey, milletvekili görmedik.
Milletvekilimiz görmedik.
Ve Tire olarak yola çıkan Ahmet Alper Kasap kardeşimi çıkmış olduğu bu yolda kutluyorum. Partimizin kuruluştan beri var olan birisi. Küçük Menderes'in sorunlarını, hayvancılık olsun, tarım olsun gerçekten bu konuda bilen bir insan ve Allah'ın izniyle İYİ Parti iktidarımızda da inşallah kardeşimizi meclise göndeririz ve Küçük Menderes Havzası'na çok önemli katkılar sağlayacağına inanıyorum. Çıkmış olduğu bu yolda başta Tire İlçe Teşkilatı, İYİ Parti İlçe Teşkilatı olarak sonuna kadar arkasındayız. Desteğiz. İnşallah Ahmet Alper Kasap kardeşimizi meclise göndereceğiz ve Küçük Menderes'in sesi olacak.